Buyurun bakalım. Ha.
Başkan olduğunuz için çok mutlu oldum.
Sağ ol. Ben de seni gördüğüm için çok mutlu oldum. Otur bakalım buraya. Ha. Şöyle. Ha.
Oyun parkı, oyuncak, çiçek, böcek istemiyorum. Ben bütün çocukların özgürce yaşaması için sizden bu dünyaya katkı sağlamanızı istiyorum.
Wow. İyi ki varsın diyoruz. Şeref verdin diyoruz bu koltuğa. Sağ ol. Hoş geldin Sayın Başkanım. Söz sizde.
Buldum. Ben belediye başkanı olunca çocukların özgür olması için bir
Elimden geleni yapacağım diyorsun.
elimden geleni yapacağım.
Atatürk'ün bizlere armağan ettiği bu bayramı için Atatürk'e çok teşekkür ederiz.
Bravo, bravo. Evet.
Bütün çocukların hak ve özgürlüklerinin çok fazlasını kavuşmasını istiyorum.
Okul duvarlarının çocukların zevkine göre çocukların boyamasını istiyorum.
Of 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 of. Vay, ne güzel.
Bir de okulda judo dersleri verilmesini istiyorum.
Benim, oh güzel kızım benim. Kurucumuz ve kurtarıcımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda bu güzel çocuklarla gerçekten çok güzel duygular yaşadık. Hepsi başkanlık koltuğuna oturdular ve bizim göremediğimiz birçok projeyi, düşünceyi o güzel dünyalarında bize anlattılar. Ben tüm bu güzel çocuklara ve dünyadaki tüm çocuklara ve onları yetiştiren annelerine teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın ve onları yetiştiren erkekler alınmasın, annelerinin önünde sevgiyle, saygıyla eğiliyorum. İyi ki varsınız. Gününüz kutlu olsun güzel çocuklar. Ben de sizleri alkışlıyorum yani. Buraya neşe kattınız ve buradaki değerli konuklarımıza da bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ana denk geldik. İyi oldu. Tüm konuklarımızla da bunu gerçekleştirdik. Bu da ayrı bir mutluluk kaynağı oldu. Hepinizin alnından öpüyorum. Güzel çocuklarımız bizim.